Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın Go Türkiye İstanbul tanıtım filmi çekimlerinden ilk görüntülerini yayınlıyoruz. İşte arkadaşlar, tanıtım çekimlerinden Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'dan ilk kareler bugün paylaşıldı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Herkes filmin ilk fragmanını çok merak ediyor. Tüm yenilikleri, haber ve bilgileri sizlere iletmeye devam edeceğiz. Bunun için takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.